Aşağıdaki moleküllerden hangisinde S-sp2 örtüşmesi sonucu oluşan bağ bulunur diye sorulmuş. Tabi burada atomları tek tek kontrol edebilirsiniz ama daha pratik bir yöntem şu olsun arkadaşlar. Şöyle bir yol takip ederseniz sizin açınızdan daha iyi olur. sp2'yi gördüğünüz zaman karbonun ikili bağ yapma durumu aklınıza gelsin. Hatırlayın, karbon tekli bağ yaptığı zaman sp3'tü. Çiftli bağ yaptığı zaman, yani şöyle ikili bağ olduğu zaman sp2, üçlü bağ gördüğümüz zaman da sp hibritleşmesi akla geliyordu. O yüzden şuna odaklanırsak daha hızlı bir şekilde soruyu çözmemiz mümkün olacaktır. Şimdi A şıkkını doğrudan eleyebiliriz. Zaten burada sp3 hibritleşmesi yapan karbon var ve S orbitali ile bağ yapmada kullanılan hidrojen. O yüzden bunu eledik. B şıkkında bakın ikili bağ içeren karbonumuz burada. Fakat buna bağlı oksijen var. Dolayısıyla oksijen de hibritleşme yapıyor. O yüzden S orbitali ile bağ yapmayacaktır. Bu tarafta yine karbon tekli bağ sahip sp3'tür. O yüzden bunu hemen eleyin. Şuradaki karbona dikkat edin arkadaşlar. İkili bağ içeriyor. Bununla beraber şurada hidrojen atomu var. O yüzden şuradan sp2, şuradan da S orbitali bir araya gelir. sp2S örtüşmesi gerçekleştirir. O yüzden cevabımız C olacak diyoruz. Zaten şurada bakın üçlü bağ var. Sp orbitalleri mevcut. Burada yine sağında ve solunda ikili bağ olduğu için bir başka deyişle iki tane pi bağ içerdiğinden dolayı karbon atomu sp'dir diyebiliriz. O yüzden arkadaşlar cevabımız C şıkkı olacak.